Güllü bacı, Güllü bacı.
Ne var lan, niye bağırıyor?
Bir milletvekili adayı köydeki bütün evleri teker teker dolaşıyor. Şimdi de sizin eve geliyor.
Yok istemezdik, gelmesin.
Hele buyur ağam buyur.
Burası mı?
Ha burası. Alo.
Geldiler bile.
Kim o?
Ula ben o. Hele aç Güllü bacı aç.
Güllü bacı ben gidiyorum.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm köylü kardeş. Adı ne bunun?
Efendim bunun adı Güllü bacı.
Güllü bacı, nasılsın, iyi misin?
Sahne.
Lan Güllü.
Ya muhtar, niye getirdin bunu buraya? Biz ne karar almıştık?
Ya kararımız karar tamam doğru da adam kalkmış gelmiş ne edek? Ya sakın kötü mötü davranma. Konuşur konuşur gider. Buyur hemşerim gel. Gel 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 buyur. Lan kötü davranma sakın herife hadi. Hadi.
Güllü bacı, anlat bakalım, bir derdin, bir şikayetin var mı?
Yok, hepimiz pek rahatız. Hatta bazılarımıza rahat battı da şehirlere göç ettiler.
Yahu buralar bırakılır da gidilir mi? Tertemiz dağ havası, kaynak suları, horoz ötüyor bir yandan. Yani köy gibisi var mı?
Haklısınız, köy gibisi yok. Konuşmanız bittiyse biz sizi tutmayaydık.
Olur mu canım, daha yeni başladık. Güllü bacı, biliyorsun önümüz kış.
He, biliyorum. Sen şimdi bizden oy istersin. Ulan niye getirdin?
Ya orası
Yok, ben sizin sorunlarınızla ilgilenmek için buraya geldim.
Bırak masalı be, bırak! Sen bizden oy istersin.
İsterim be, oy da isterim. Elbette oy isterim. Oyunuzu verin, tek başımıza iktidara gelelim. Bakın size neler yapacağız.
Daha ne yapacağınız be?
Daha ne yaptık ki? Ya boğazım kurudu, içecek bir şey yok mu evde?
Sen şimdi şuraya şöyle bir otur. Oh. Ben sana güzel bir ayran çalkalayayım.
Ay yaşa!
He, meşhur Lüksemburg yoğurdundan bir ayran çalkalayayım ben sana.
Neden? Sizin kendi inekleriniz yok mu?
Yok, inekliğin de alemi yok.
Peki et ihtiyacını nereden karşılıyorsunuz?
Bulgaristan'dan alıyor ya hükümetiniz. Sayenizde hayvancılık ölmüştür. Lan sen bunu niye getirdin?
Olsun, önemli olan insanlık.
Karnınız acıktıysa size Rusya'dan ithal undan yapılan köy ekmeği ikram edeyim. Yanına da Hollanda peyniri. Yok beğenmezsen Macar salamı.
Ne diyorsun kız?
Sen ne diyorsun?
Baba baba baba, neler de varmış.
Zamanın var diyorsan sana Fransa'dan ithal ettiğimiz pirinçle bir güzel pilav yapayım. Yok pilav sevmem diyorsan İtalya'dan ithal ettiğimiz patatesle bir güzel kızartma yapayım sana he. Yok karnım tok istemem diyorsan sana çerez olarak İran'dan ithal ettiğimiz kuru üzüm vereyim istersen. Yok onu da beğenmem dersen Bangladeş'ten ithal ettiğimiz fıstık getireyim he.
Lan uzatma bir çay demle olsun bitsin.
İyi, güzel bir seylan çayı demleyeyim mi kardeş?
Ne o?
İnceden inceye bir eleştiri mi bu bizim partiye?
Ne incesi be, ne incesi? Kalından kalına mahvettiniz köylüyü. Taban alım fiyatlarını kuşa çevirdiniz. Her şey ithal, her şey ithal. Sayenizde tarımda yok, hayvancılıkta. Öldürdünüz, mahvettiniz her şeyi.
Güllü bacı, beşer şaşar. Yeniden getirin bizi iktidara, düzeltelim bütün hatalarımızı.
Artık geçmiş ola be anam. Biz ithale pek alıştık biliyor musun? Madem dedik her şeyimiz ithal, vekilimiz niye ithal olmasın? George! Gel George gel. Gel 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 gel. Tanıştırayım İngiliz vekil George. Onu da biz ithal ettik. Artık size oyumuz yok.
Diyarbakır güzel bağlar, hanım ey.